Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza kalorili kavşaktan başlıyoruz. Sıfır inşa moduyla ve otobüs de değişmiş kardeşlerim gördüğünüz gibi. Her şey gökkuşağı olmuş kardeşim, ben anlamadım ya. Bakalım konser eventi olabilir. Hep birlikte göreceğiz. Ne yaptınız? İyisiniz. Yardırmaya gidiyoruz kardeşlerim. İnanılmaz easy bir oyun. Sıfır inşa modu. İzle şimdi nasıl birinciyiz kardeşim. Göreceksin. İzliyorsun. John C abimizle birlikte giriyoruz bugün. John C abimizle. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Yazın yorumlara. Nasıl gidiyor? İyisiniz. Afiyettesiniz. Bundan sonra full clickbait atacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hakkında bir iş yaptın mı içerik dünyasında hiçbir şeye denk gelemiyorsun. Size o kadar söyleyeyim, tamam mı? Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Her şeye saçma sapan şey. Bu arada shorts videolara başladım. Tamam mı? Shorts videolara. Bilginiz olsun. Shorting in the towering yapacağız. Bunları da izleyin. Event'e çok az kaldı. Çok heyecanlıyız. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Yeni savaş biletini göreceğiz abicim. Yeni savaş biletinde neler olacak onları da göreceğiz. Hadi bakalım Jonesy. Easy peasy. Lemon squeezy. Şimdi bu neymiş? Hocam sana gerek yok. Hop buradan atladık. Hemen diğer rakibimizi bulalım. Abicim kış ayı gelmiş. Muhteşem. Vallahi ayağımla oynayacağım kardeşlerim. Kıçımla oynayarak birinci olacağım kardeş. Bak izle şimdi, o kadar easy bir oyun. Görüyor musun? Tak tak. Jonesy'yi aldım mı? Direkt eski günler aklıma geliyor. Bakalım geçmişe dönüş olayı nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Neler yapacaklar bilmiyoruz çünkü. Tamam. Şimdi. İleriki taraftan hemen silahımızı alalım. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Yazın yahu. Yazın yahu. Tamam mı? Şunu aldık. Dansı da alalım. Zırh bulamadık, o sıkıntı. Büyük ihtimalle burada bir adam zırh buldu. Dur geleceğim abisi. Hemen şunu alalım. İlerimizde bir tane adam olabilir. Güzel yere gidecek Fortnite. Bu kış ayında vallahi Fortnite'teyiz. Bakalım. Seni de açalım. Güzel, ellimiz çıktı. Bambas, bambas, bombastik. İzle abi, iki yüz level. Ulan iki yüz elli level dedik de iki yüz level olacağız herhalde bu sezon. Ne yapalım? Dur bakayım şurada adam var mı? Yok. A R'miz yok, o çok sıkıntı. Bir tane A R bulmamız gerekiyor. Aha. İzle. High ground alacağım şimdi. İzle. Bu kadar basit bir oyun kardeşim. Neymiş? Yok biz Fortnite'ı beceremiyoruz. Yok bu ilk var bilmem ne. Allah'ım ya. Yok P U B G daha iyiymiş. Kardeşim. Al, adam sana bu işsiz mod getirmiş. Var mı böyle bir oyun?
Gel izle. Neresi zor bu oyunun? Neresi zor kardeşim? Al tak daha vur. Oy çıkan loot'a bak. Eski silah da çıktı. Bitti kardeşim al. Oyun bitti, endgame şu an. Görüyor musun? Bu kadar basit bir oyun kanka. Neymiş ya, Fortnite oynanır mıymış? Bebek oyunuymuş kardeşim. Sen bir oyna. Bunu diyenler, oynayanlar oyunun bağımlısı oldu kardeşim. Al bak, bu işsiz mod getirdi oyun sana. Yukarıda olduğun sürece oyunu zaten alırsın. Easy bir eğimi var. P U B G gibi bir eğimi de yok. Ağır dinamikte de bir oyun değil abicim. Görüyor musun? Dur şunu bir dolduralım. Ha. Daha ne istiyorsun babacığım anlamadım. Bak mis gibi event de geliyor. Anlamıyorum abi bu oyuncu milletini ya. Hilesi yok, hurdası yok. Bak Valo da öyle. Valo da oynanır. Ya ben sevmiyorum yani ama birazcık kişisel tercih tabii ki de. Bak babacığım mesela buradan bir ses geliyor, gördün mü? Bak high ground'da aldım. Bak gördün baba baba ilerideler. İzle abi. Basıyoruz şimdi. Nereye doğru basacağım? Burada kalacağım. Orada bayağı bir fight var. Her türlü arkaladım burayı. Yukarıdaki şeylerin düşmesi daha da artmış ha. Baksanıza. Farklı bir event geliyor valla. Bak şimdi zıplatanım var. İzle bak, sağdaki dalı şimdi. Sola dalmayacağım direkt, yoksa ben de geniş açıda olurum. Bekliyoruz abisi. Easy. Bak bu it yok. Ağacı kendime cover aldım. Sakin oynayacaksın. Diğer adama hazırladım adam ama yapacak bir şey yok. Aha. İzle. Easy. Sesini duydum. Çıktım. Görüyor musun kanka? Canımın az olduğunu mu düşünüyor? Kimin daha çabuk eldiveni bitecek? Hala arkamda bak, sesi kastım. Hayırdır oğlum sen? Sen hayırdır ya. O daha çok şey harcıyor. sekiz tane var. Hiçbir şey olmaz reis. Bu arada pompalının çıkarttığı şey galiba kardeşlerim birazcık e, farklılaşmış. Canım bak kaçtım. Al izle.
Tamam, uzun değil kaçtı. üç saniye var. O da gelmeyecek. Ne yapıyoruz abi şimdi biliyor musun? Geri çıkıyoruz. İzle. Hatta gidelim. Bir tane daha abicim kanca alalım. Bu neymiş? Al bitti abi, endgame şu an. Şu an oyun bitti. Şu an oyun bitti arkadaşlar. Sol tarafımda adam şey attı. Bak devam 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 devam. Evet, okula az kaldı. Bayağı az kaldı. Oyun Fatih kanalımızda farklı ne tarz oyunlar önerirsiniz kardeşlerim? Yazın ama Fortnite şu an çok saracak. Hele ki bu kış ayında bayağı bayağı saracak. Teorilere de başlayacağız. Zülfü de geliyor. Artık son günlerde teorileri arttırıyoruz. Şu an alana doğru bir gidelim. Alan dışı oynamak her zaman daha iyidir kardeşlerim. Unutmayın. Full alan dışı oynayacaksınız. Şimdi önümüze adam gelebilir. Çünkü bu işsiz modda hep böyle oynanıyor. Bir deneyin abi Fortnite'ı. Adam diyor ki yok diyor, Fortnite oyunu bitmiş. Ya kardeşim Fortnite oyunu nereye bitmiş? Hile mi geldi oyuna? Ne geldi? Bak buradan adam gelebilir şimdi. Ne yapacağız? High ground alacağız. Her zaman bu işsiz mod alan dışı, bak daha otuz iki kişiye. Ee, ölüm oranı birazcık daha şey oluyor, az oluyor burada. Build olmadığı için insanlar zar zor geliyor çünkü pusuyorlar. Full alanı arkamıza alıyoruz abicim. Bak bu kadar. Easy. Günün ilk maçını atıyorum. Bak win alacağım. En az ikincilik. Alan çok uzak mı? Çok uzak. Buna ne yapacağız? Erken çıkacağız abi. Alan cidden uzak geldi. Akıntı da bu tarafa doğru. Bak ben gidene kadar zaten yirmi kişi kalacak oyunda. Çimlerin içine dikkat ediyoruz. Adamı gördüm. Bak gördüm bak easy. Bak yanıma geliyor, çok yanlış yapıyor. Tamam kanka, bu muydu? Görüyor musun? Bunu getirdiği için mesela teşekkürlerimi sunuyorum kendisine. Bu çok iyi oldu. Allah razı olsun kendisinden. Sağ ol, var ol. Bak alan dışı oynuyorlar. Genellikle ezik oyuncular hep böyle. Bak bir tane daha gördüm. Felaket kırdım. Ne yapıyorum? Bu kadar basit bir oyun abi. Bu pompalının hasarı mı arttı? Arkadaşlar yazar mısınız? Bu pompalının hasarı mı arttı? Bekliyorum şu an. Full bekleyeceğim. Son ona çok rahat girdim. Şimdi bu modda pozisyon çok önemli reis. Tamam mı? Böyle cumburlop girersen babayı yersin. O yüzden girmeyeceksin. Burada çok basit yani. Bak bekliyorsun abi. Bırak gitsin, zaten şeyim var. kırk saniye var. Biri daha olabilir çünkü. Bak dedim size alan dışı çok oynayanlar oluyor. Kesin şurada bir yerde adam var. Arabayı alıp gideceğim. Şeyi harcamayalım. Bu pompalının hasarı mı arttı? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar?
seksen dokuz. Bir şey olmuş sanki. Dur bakayım. Allah Allah. Hızı mızı mı arttı? Tam anlamadım ama bir farklılık var. İzle abi şimdi alanı duyarken birisi çıkabilir. Dikkat et. Aynı benim gibi düşünen mutlaka bir oyuncu vardır. Bak son yirmiye girdik. Hem de iki kill alarak. Çok rahat, çok profesyonel. Hemen döndün abi. İzle, hop sağdan da döndün. Arkadaşlar bakalım. Teorilerde tabii ki de konuşacağız ama vallahi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Sizden hiç gizlim saklım yok. Şu an kemik kitle olduğu için rahat konuşabiliyorum. Abicim bundan sonra full clickbait ya. Böyle insanlar vallahi daha çok rağbet görüyor ya. Haksız mıyım abi? Bana söyleyin siz ya. Vallahi kardeşim insanlara hiç emeğe falan gerek yok. Vallahi abicim ne gerek var ya? Allah'ım şu. Bak son on dokuza girdik bile. Gidiyoruz abicim. Önümüze adam çıkarsa zaten eldivenimiz var. Kayarız. Şimdi ne yapacağız? Tepelikte oynayacağız. Aa, gerçeklik. O yukarıdaki şeyler bayağı hızlı düşüyor artık ha. Bayağı hızlı düşüyor. Bekleyeceğiz. Bir tane adam geliyor olabilir. Şöyle arabayla bekleyelim. Her tarafa iyi bakın. Pozisyon abi. Fortnite bu işsiz mod oynayacaksan, P U B G oyuncusuysan, geldiysen ne yapacaksın kardeşim? Pozisyon alacaksın. Bu kadar basit. İki adamı gördüm bak. İstersen ikinci ol, üçüncü ol, beşinci ol, onuncu ol. Önemli olan sen doğru şeyi. Bu nereye gidiyor abi? Alan dışına gidiyor hocam bu. Hocam bu ne yapıyor? Alan dışı gidiyor hocam bu. Orada bir adam daha var. Bak ne yapacağız? Biz o zaman hay alacağız köprüde. Aa, solda da bir adam var. Selamünaleyküm reis. Korkmaya gerek yok baba. O solda da. Biz ne yapacağız? Hemen köprü değil aşağı. Köprü değil aşağı. Bak o köprüye gideceğini biliyorum çünkü. O da kendini risk almaz. Bak bunlar hep alan dışı oyuncular. Bunlar iyi oyuncular. Bunlar iyi oyuncular olduğu için ben nereye gideceğim? Buraya gideceğim. Bunlar çünkü alan dışı oynar her zaman. Unutmayın. Devam. Vay be oğlum var ya, Loot Lake yeri gelecek. Tozlu depolar çok güzel olacak ya. Geçmişe bak görüyor musun? Bak hepsi alan dışı. Solumda şu an. Dalsa da bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz reis. Hiçbir şey olmaz. Ha vurdun şu an. Şu an öldüm kanka, lobideyim. Şu an öldüm lobide. Bak son on üçe girdim. Alan nerede? Sağda. Eldiveni kullanacağız. Şimdi profesyonel oyuncular burada kaldı. Son beşteyim net. Net son beşteyim. Şimdi buradaki adamı vuracağım. Birinci olacağım. Ya izle. İzle abi. Bak görüyor musun? Çok rahat, çok profesyonel. Burada bir adam olabilir. Bak alan dışına geldim. Alan dışına geldim. Bak görüyor musun? Şunu yiyorsun abi. Buna space'e basınca hemen bam bam. Görüyor musun bak? Görüyor musun?
Bekliyorum bak. Easy peasy lemon squeezy. Abi gerçeklik ağacına bak. Arkadaşlar şunların turunculuğu falan. Sesler değişmiş. Daha da artmış bak. O boğuk ses daha da artmış kardeşim. Bakalım Dinçer abi bu sezon ne yapacak? Hayır Dinçer abim benim. yirmi sekiz saniye. Alan çok uzakta. Bak bekliyorum abi, bu kadar basit ya. Bekleyeceksin. Birbirlerini yiyecek onlar. O tarafta çok adam var çünkü. İnanılmaz adam var. on yedi saniyemiz var. İzle. Yürüyerek devam. Şu an bekleyen vardır. Arkamızdan çıkan adam olacak. Aynı P U B G mantığı baba. Devam. Sinirim bozuluyor arkadaş. Niye sinirliyim o kadar biliyor musunuz? Yok diyor adam niye Fortnite oynarım bilmem. Ya kardeşim bir oyna. Oynamadan niye karar veriyorsun? Ben bile çok eleştirdiğim oyunları. Mesela ben Valorant'ı da eleştiriyordum. Sevdim yani şeyini, eğim tarzını vesaire. Fena değil. Sadece nedir? Vakit bulamıyorum, oynayamıyorum baba. Bak on iki, son beşteyim net. Şu yukarıdaki şeyler bayağı artmış. Bekliyoruz abi. Bak yediler birbirlerine. Bak yiyorlar birbirlerine. Ben neredeyim? Arkadayım şimdi. Alayını alacağım. Eldivenime güveniyorum çünkü, anladın mı? Bak alanı aldım arkama. Tam bir Bambi edası. Sağdan gitmek daha mantıklı. Solda adam var. Çimlerin içinde adam olabiliyor bak, dikkat. Hep pompalı. Bu modda tak tak ve A U G oynayın. Tak tak ve A U G. Şimdi ölmeler başlayacak. Benim gibi düşünen bir adam vardır diye düşünüyorum. Sevemedim ayrılığı. Bak gidiyorum alanla birlikte. Şuradan da şey alırım. Alanla birlikte gidiyorum şimdi. A U G'umu aldım. Şurada bir tur bekledim. Bak bir tur bekledim abicim. Easy. En az ikincilik bak. En az. Bak görüyor musun? Eldivenim var. Korkmak yok. Devam. Bak müzikal mağarada yediler birbirlerini şimdi. Ne yapıyorum baba? Yukarı çıkıyorum. Build mod olmadığı için ne oldu? Temkinli oynuyorsun bak. Build'li mod olsaydı bu kadar temkinli oynamazdım. Muammer'in bana verdiği hediye bu arada bu. Teşekkürler kardeşim. Geçen laptop videosunda görmüşsünüzdür. Bak yediler birbirlerini. Son beşe girdim her türlü. Solumda sağımda adam var mı? Yok. Hiçbir şekilde burada adam çıkması mümkün değil. Bu ne ses lan? Gizemli örgüt müydü bu? Abi oyun o kadar güzel ki her karesinde bir hikaye anlamı var ya. Ya böyle bir oyun görmedik abi. Son on bir yiyor bunlar birbirini. Sağ tarafta adam olmayacağını düşünüyorum. Sağdan hay alıp soldan eldivenle kayarız abi. İzle. Okullarda başlıyor. Her akşam altıda videomuzu açacağız. Tamam mı? Geleceksiniz. Disiplinli şekilde izleyeceksiniz. İkinci kanalda da yayın yapıyoruz arkadaşlar. Orayı da izleyin. Takip edin ikinci kanalımızı da.
Şu an çok güzel yerdeyim. Mükemmel yerdeyim. Şu tarafı niye burada geziyorum biliyor musun? Burada mutlaka bir adam olması lazım ya. Son yedi saniye. Tamam. Arabayla çıkacağız. on bir daha ölen yok. Devam baba. Döndüm sola, izle. Easy peasy. Geniş açı alıyorum bak. Geniş açıyla. Bu araba her yere çıkıyor zaten. Adam uçuyor. Herkes uçacak şimdi. Sıkıntı yok. Al, aldım topumu da. Nereden daldı o? Hala birbirlerini yemiyor. Niye birbirlerini yemiyorlar biliyor musun? Uçma yeri var çünkü. Hepsi uçuyor. Şu an hepsi uçuyor. dört yüz canı var abi. Hemen de şey olmaz bu. Gördüm adamı. Aşağı atlayacağım. Mis gibi bak. Ne var burada çünkü? Trambolin var. Yiyin birbirinize. Bekliyorsun. Son yerde bekle. Bak yediler birbirlerini. Gördün mü? Son on. beş. Çok rahat. Çok rahat. Çok profesyonel. Hepsi tepelikte oynuyor şu an. Arkamdan adam gelmez. Atlarsa üstten vururum. Aa gördüm bak. İzle. Bir şey olursa trambolinim var. Aşağı atlarsa vururum ki. Aşağı atlayacak gibi. Avukla iki tane hit atacaksın abi. Sonrası pompalı zaten. Neyin kafası? Çok büyük bir alan son yer. İlk defa burası son yer oldu ha. Tamam bekliyoruz. Siz ne yaptınız arkadaşlar? Biz de dans edelim. Tam tam tam. Trambolinle kayacağım ben. İzle. İzle. Önümde adam olabilir. Pompalıyla devam. Bak açı alıyorum, gördün mü bak. Açı alıyorum. Oha bunun içine mi girdi bunlar? Ulan fight'a bak. Rastaki küre gibi. Trambolin var.
Bu kadar basit oyun. Adam güzel yerdeydi. Bak son dört. Gördün mü? Ummadığı anda gittim adamı rushladım. Yediler birbirlerine. Sesini duymam. Sevemedim ayrılığı candan öteye. Seni ben kimselere veremedim. Ee, öldü bunlar. Lan nasıl ölmedi?
Oğlum nasıl ölmedi lan? Çok iyi vurdum ben ona. Olsun. Ne olacak ki? Arkadaşlar nasıl ölmedi? Vallahi hala anlamadım ya. Harbiden böyle bir şey yok ya. Neyse. Vardır arkadaşlar bir hayır. Güzel maç oldu ama ha. Va ben öldü diye yemin ediyorum ikinci yerde bıraktım. Çünkü direkt bendeydi. Nasıl ölmedi anlamadım. Kuşanalım bakalım yapbozumuzu. Bir sonraki maçı da yapbozla oynarız. Evet kardeşlerim. Ee, biliyorsunuz ki e, bütün event görevleri var. Onları şimdi ben bugün yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Belki yayında da yaparız. İkinci kanalda kardeşlerim yayın yapıyoruz, tamam mı? Rust yayınları, Fall Guys, Custom. Herkesi bekliyoruz. Gönül isterdi ki burada ihtar olmasa burada yapsak kardeşlerim ama yapacak bir şey yok. E, Fortnite evreni muhteşem bir yere doğru gidiyor. Bakalım neler olacak göreceğiz. Çok az bir zaman kaldı. E, arkaya geri sayaç gelecek mi? Büyük ihtimalle gelecek kardeşlerim. Yarın büyük güncelleme var. Yarınki büyük güncelleme yayınında beraberiz. Bilginiz olsun. Ee, sabahleyin sunucular kapanacakmış büyük ihtimalle ve büyük bir güncelleme geliyor. Yarın oyun Fatih'inde mutlaka herkesi bekliyoruz. Ben çok eğlenceli bir maç geçirdiğimizi düşünüyorum. Uğuruzistan... Bu ne lan? Uğuruzistan geri dönmüş kardeşim, eyvallah, neymiş bu ya? Evet, içerik destekleme kodumuzu unutmuyorsunuz kardeşlerim. İnstagram üzerinden bizlere mutlaka yazın. Bak on beş gün geçmiş ya. Yenileyin bunları bak. İçerik mağazasına girin, bunu yenileyin kalktıysa. Kabul ete tıklayarak buradan satın alabilirsiniz. İblis de geri dönmüş. Bakalım Fortnite'da, Fortnite teoride neler yapmışlar. Kardeşlerim shorts videolara başladık bak. Yapın atın kardeşim bize. Teori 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 videosu isteyenler var. Abicim şunu aldık, bunu aldık, şunu gittik. Bu ne lan? Bunun gibi şeyler getirsinler. Doğru söylüyorsun Deniz. <laughs> Evet, Buz Kralı falan güzeldi. Bakalım paradigma olayı harbiden Kaptan Marvel mı olacak? Ne olacak? Bilmiyoruz. Haritanın neredeyse her yerinde artık bulunuyor. Ana bu ne lan? Biz görmedik bunu. Evet, Battle Pass'in öyle bir şey olacağı söyle. Bakacağız arkadaşlar. Battle Pass nasıl olacak? Bir sonraki videomuzda yeni sezon Battle Pass'i nasıl olacak? Onları konuşacağız. Nasıl olmalı? Neler yapılmalı? Hep birlikte göreceğiz arkadaş. Ana bu kelebek neymiş? Ben görmedim. Adanın her yerinde varlar. Oğlum John Cena normalde kelebektir. Bunun turuncusu falan var. Renk falan mı seçiyoruz acaba? Bu ne? Bunlar neymiş oğlum? Dalınız. Bu neymiş lan? Arkadaşlar vallahi bayağı olaylar var. Eli görüyoruz bak. Alttan çıkan el paradigmanın eli, yukarıdan çıkan eli bilmiyoruz. Ama yukarıdan çıkan elinin kuru kafa var. Midas'ın karanlık halinin logosu. Buna benzeyen bir kuru kafa sırtlık altından Midas'ın dokun her altın yaptığını düşünürsek. Arkadaşlar ne oluyor lan? Harbiden ha bak manyak bir şey olur bu. Bu ne kardeşim? Yeni karakter sızdırıldı. Allah cezanı vermesin, <laughs> yaptığı şeye bak. Kardeşlerim Allah'a emanetsiniz. Harikasınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Süpersiniz.